Tirit için malzemelerimiz bir adet köy tavuğu. Biz köy tavuğunu yapacağız. Tabii ki kazdan yaparsanız çok çok daha iyi olur. Bir adet köy tavuğumuz var. Pirincimiz var. Pirincimizi ıslattık, yıkadık. O da göz kararı artık kafanıza göre kaç kişisiniz ona göre ıslatabilirsiniz. Ve kuru yufkamız var. Tiritlik yufka da burada kullanabilirsiniz. Daha iyi olur. Bizim elimizde kuru yufka olduğu için kuru yufkamızı kullanacağız. Şimdi öncelikle tavuğumuzu pişirmekle başlayacağız. Biz fırında pişireceğiz. Ev, ev ortamında olduğu için fırın torbasına koyduk. Öyle pişireceğiz. Eğer e, közde çevirerek pişirirseniz ona gerek yok. Asıyorsunuz, dönür dönür pişiriyorsunuz. Şimdi fırın torbasına koyduktan sonra şöyle ufak kürdanla delikler açıyorsunuz. Torbada, torba şişip patlamasın diye. Şöyle delikler açıyorsunuz torbada birkaç tane. Şimdi bunu önceden ısıttığımız iki yüz yirmi derecedeki fırınımıza atacağız. Bu şekilde bir pişireceğiz. Yağını alacağız. Yağına da, yağıyla da pilav yapacağız. Piş fırında piştikten sonra da biraz da haşlayıp o şekilde kullanacağız. Et pamuk gibi olması için. Fırından çıktı, gördüğünüz gibi kızardı. Ve bu da görüyorsunuz yağ kısmı. Şimdi bu yağı alacağız. Pirincimizi bununla kavuracağız. Ama öncesinde tavuğumuzu biraz da biraz haşlayacağız. Şimdi onun yağını ayrı tabağa alıyoruz. Tavuğumuzu da haşlamaya koyuyoruz. Burada, tavuğumuzun yağı da burada. Tavuğumuzu kaynar suya atacağız. Kaynar suda pişsin ki hızlı pişsin. Şu şekilde koyalım. Evet. Şimdi bunun suyuyla hem pilava katacağız hem kuru yufkalarımızı ıslatacağız bunun suyuyla. Bu yağla da hem pilavımızı pişireceğiz hem de yufkamızı yağlayacağız. O yüzden yarısını pilava yarısını yağ kullanacağız. Şimdi bunu düdüklü tencereye koyduk. Üzerini kapattık. Şu şekilde kapatıyoruz. Ve tıslamaya başladıktan on dakika sonra alıyoruz. Evet, tavuğumuz da haşlandı. Şimdi pilav yapmaya geçiyoruz. Tenceremize tavuğun yağından biraz da tereyağı koyduk. Yerince pirinçlerimizi kavuracağız. Tabii bunu siz bulgurdan da yapabilirsiniz. Orijinal bulgurdan da biz pirinçten yapıyoruz. Pirinç daha çok sevdiğimiz için. Bulgurdan da aynı şekilde pişirebilirsiniz. Evet, pirincimizi güzelce kavurduk. Şimdi tavuğumuzun suyundan atıyoruz içine. Yufkamızı içinde ayırıyoruz ıslatmak için. Şöyle biraz daha tuz atalım. Üstünü biraz böyle evet, tuz atalım, su atalım. Biraz daha su atalım. Evet, üstünü geçsin şu şekilde. Şimdi tuzunu atacağız. Tuzunu da şöyle atalım.
Tamamdır. Et suyunu da tuzlayacağız. Evet, şimdi altını kısıyoruz. En kısıkta yavaş yavaş ağır ağır pişecek. Kalan et suyunu da tuz atıyoruz biraz. Yufkamızı ıslayacağız bununla. Bizim kuru yufka olduğu için bunu ıslayacağız. Eğer sizin tiritlik yufkaysa direkt tavuğun yağıyla yağlayacaksınız veya işte kazın yağıyla yağlayacaksınız. Etlerimizi didikledik, güzelce tuzladık. Şimdi yufkalarımızı et suyumuzu ıslıyoruz. Ondan sonra şekillendirip yağlayacağız. Yağımızı tabağımıza aldık. Etleri de şöyle üzerine diziyoruz. Daha sonra yufkalarımızı koyacağız. Evet, şimdi yufkalarımızı alıyoruz. Şöyle önce yufkayı göstereyim. Yufkalarımız ıslandı, yumuşadı. Şimdi yufkalarımızı şöyle bir keselim. Evet, kestikten sonra şöyle alacağız. Şöyle katlıyoruz. Şöyle tavuğun yağına şöyle batırıyoruz ve etimizin üzerine bu şekilde koyuyoruz. Şöyle alıp katlıyoruz. Güzelce yağ batırıyoruz. Hop. Böyle koyuyoruz. Böyle böyle gidiyoruz. Evet. Tiritimiz hazır. Şimdi üzerine şöyle güzel bir tereyağı döküyoruz. Tamamdır. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.